Düşünüyorum.
Neler yaptığını gördük.
Ya yemeği bu kadar kısık ateşte pişiremeyiz demişler. İkinci maç için sonuna kadar açtılar o ateşi şu ana dek.
Diğer maçta nehre kafayı uzatıp abi kim var kim yok deyip geri giriyordu.
Azir güçlü ya, o yüzden alıyorlar.
Ve bir kez daha Elremir'in üzerine doğru gidecekler ve Blue bu sefer Saçar Tohum'u imkansız kıldı.
Azir'in counter'ı yok doğru düzgün. Chat.
Sıçrasında olmadığını biliyorlar.
İki el şampiyon.
Krumel'i buraya gelmesi bir şey ifade etmeyecek.
Burada mesela
Eldramir ne yapıyorsun kardeşim?
İkinci ejder çıkmak üzere.
Bu arada ulti geldi ve
Oo.
burada mesela Elremir çimden çıkmasaydı göstermemişler orayı, görmeyeceklerdi onu ama çimden çıktı korktuğu için.
ulti tuttu bu sefer Varus'u takım arkadaşlarına servis eden El.
Nerede? Burada mı?
Yok bir öncesinde ya.
Bir kez daha Elremir'in üzerine doğru gidecekler ve Blue bu sefer Saçar Tohum'u imkansız kıldı.
Orayı göstermiyorlar.
Sıçrasında olmadığını biliyorlar. Krumel'i buraya gelmesi bir şey ifade etmeyecek.
Oğlum adam kendi jungle'ında gezemiyor lan.
İkinci ejder çıkmak üzere.
Bu arada ulti geldi ve ulti tuttu bu sefer Varus'u takım arkadaşlarına servis eden Elremir.
Oo.
Takımın ilk skorunu almasını sağladı bu karşılaşmada. Hirit de bu arada.
İkinci ejderlerinde böylece ejder ruhuna bir adım daha yaklaşmış oldu.
ELWİND T P. Hirit ELWİND T P attı.
Kule barikatlarının bitmesine gelir arttırmaya çalışıyorlar. Yalnız Krumel'in başı dertte.
Yaz Krumel.
Krumel'in üzerine Farfetch geldi. Mojito geldi. Çekim alanı kimseyi yerine mıhlayamadı. Kuleyi de orada engelledi Farfetch. Yalnız güzel sıçra Krumel'den. Karşılığında oraya gelen Azir. Oraya gelen Sett. Skorun almasını sağlıyor ama Kaos
Kaos fırtınası!
Lan!
Fırtınası bunu bir
Oğlum o kadar çok her şeyi harcamışlar adama. Krumel'e her şeyi harcamışlar bak chat. Bütün ultiler. Sett ulti, Bard ulti, Azir ulti. Her boku harcamışlar. Adam yine birebir çıktı buradan.
takasa çevirdi. Ve altın farkını yaklaşık iki bine kadar fırlatacak.
Yaz Blue
Şimdi yalnız Blue'nun başı dertte olabilir.
Harbiden ha.
Atılabilecek bir askeri var mı? Şimdi sıçra kullandı.
Adam yine birebir çıktı.
Blue'nun başı dertte. Madly ulti bile kullanmak zorunda kalmadı. Ve buraya kadar altını rakibinden almayı başardı.
bu sefer vadi alametini almayı başaracaklar senin de söylediğin gibi.
Şimdi ormanda bir başka kontrol totemi. Bu da Bard tarafından hedeflendi. Şimdi güzel pozisyonda Mojito arkaya doğru X X sıçrayla gitti ve Krumel'i takım arkadaşına servis etti.
Oğlum Mojito.
Balyoz gibi üzerine zıplayan Aatrox skorun alınması için yeterli oldu. Bard'ın ultisi de bu noktada bu arada.
Ama
Diğer geri kalan üç kişiyi tuttu. Şimdi orada güzel bir skor geldi ama geri kalan savaşta şimdi Madly geldi.
Oğlum iyi girdi de.
Yalnız bu işleri değiştirebilir. Hirit'in canı yeterince
Elremir
ulti
azaldı ve evet azaldı.
parçaladı lan orayı.
Farfetch'i duvar arkasından korkutmayı başaramasa da Madly.
dezavantajına rağmen orta koridoru ittirmeyi başarıyor. Orta koridor kulesini de aldılar.
Ejder'e başlama izleyen taraf acaba bin dokuz yüz elli Fenerbahçe mi olacak? Yalnız yoğunlaşıyor. Arkaya X X sıçrayla girdi Sett. Birini yakalamaya çalışacak. Patlayan Hirit'i kısa süre için orada uzaklaştırdı ama yeterince uzun değil.
Oğlum Hirit'in geldiği açı. Of.
Madly'nin başı dertte, son hasar da çıktı oradan.
Ohoho.
Ha, bitti oyun ya direkt.
Ön saflarda kalan tam
Of. O nasıl bir açı lan? Oğlum. Aatrox oynadığınızı düşünün chat. Karşınızda şöyle bir yer var abi bak.
yalnız yoğunlaşıyor. Arkaya X X sıçrayla girdi Sett.
Ben direkt stop'a
Birini yakalamaya
Bak şu kadar, bak şu kadar bir alansın.
basardım ya A D carry olsam.
Sett var geliyor buradan. Aatrox var buradan geliyor abi. Direkt felaket lan, bu nasıl bir çıkış yeri? Neden buradan çıktılar acaba bu fight'ta? Buradan çıkmak varken mesela Aurora neden buradan çıkıyor? Enteresan. Hirit Zınk ilk Q, ikinci Q,
çalışacak. Patlayan Hirit'i kısa süre için oradan uzaklaştırdı ama yeterince uzun değil. Medli'nin başı dertte, son
Oho!
üçüncü Q.
hasar da çıktı oradan. Ön saflarda kalan Tahm Kench.
Of Blue.
Öncesinde Gragas, sonra Tahm Kench.
Harbi mouse'la göster Kaan, elinde değil be oğlum.
Sonra Black düşüyor. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe katliam yapıyor.
O, o koridorun içinde de rakiplerini ittiren Blue olduğu zaman arada kaldı ve hiçbir şey yapamadı bu savaşta Aurora cephesi.
İşleri çok daha kolaylaşacak. Alt koridorda en azından bir sonuç almayı başardılar kuleyi alarak ama Medli burada birebir de Hirit'e yem olabilir.
Of. Tamam, o Aatrox daha Urgot'u yaşatmaz.
Bir seviye fark var ama çok daha önemlisi altın fark var. Medli şimdi en azından son bir hasar çıkar mı diye bekliyor ama hasar yetersiz.
Yaşatıyor mu lan?
Ama ulti geldi.
Oho!
Medli!
Ay! Burası çok iyiydi ya.
Oha amına koyayım. Nasıl lan?
Oğlum bir de bir item geride neredeyse bu arada. Yarım item geride yani.
Oğlum bir, ta bir tanesinde bildiğin Dead Dance var. üç bir üç oynuyor. yüz yetmiş beş C S. Nasıl bir çar lan böyle?
Şimdi en azından son,
Ama oğlum yani sekiz kollu adama yakın fight'a girmezsin yani. Çok basic mantık.
Ama bak burada Hirit de benim gibi düşünüyor büyük ihtimal. Oğlum biz yeniyoruz lan bu oyunu. üç bir üç oynuyorum. Itemlarımı bitirdim. Adamlar geri ben bunu keserim diye daldı öldü. C C ile de alakası yok ki.
son bir hasar çıkar mı diye bekliyor ama hasar
Baksana şu candan şu candan alıyor abi adam. Yani kaç vuruyor mesela bu şu an? Her bar burada Aatrox'un beş yüz elli canı var. Ben size söylüyorum. Ultisi beş yüz altı yüz vuruyor şu an burada.
Oğlum bak Kaan, League of Legends'ta bazı basit mantıklar var. Adamın kaç tane bacağı var?
Ne?
altı tane bacağı var.
E.
Tamam mı? Adama yakın fight'a girersen bacaklarla ezer seni. Çok basit yani. Dibinden dövüşmeyeceksin adamla. Bu kadar.
Boş. Boşa bak amına koyayım.
Boş değil oğlum ya.
<laughs> Ya boşa bak Hakan. Oğlum çok fena tuvaletim geldi chat.
yetersiz ama ulti geldi.
Oho!
Tamam sen izlet, ben yapayım analizi.
Medli!
Sen git.
Şimdi bu dağ ejderi için bir savaş çıkacak kesin.
Krumel takımdan ayrı şu anda, onu belirtmek lazım. Krumel'i orada yakalarlarsa ki arkaya bir kader birliği geldi.
Susamcık yazanları banlıyorum. Pezevenkler.
Krumel'i
Dur ben bir buradan Hakan şarkısı açacağım ya.
<laughs>
Hakan şarkısıyla da yapalım. Beyler ben hemen bir V C'ye gidip geliyorum. Hemen geliyorum.
Allah! Oğlum izletmiyor mu lan? Beyler size bir örnek daha vereceğim. Şimdi Cassiopeia neden güçlü? Suratına bakarsan güçlü. Anladın mı? Sana tükürmesine izin verirsen güçlü. Tükürmesine izin vermeyeceksin. Yenersin. Bak başka çok örnek var oğlum ya. LoL böyle basit, böyle gerçek hayata uyarlayarak düşen, düşünmen lazım oyunu. Viktor lazer atmasına izin verirsen kaybedersin. Anladın mı? Başka ne var?
Ananı sikeyim Hakan'cığım.
Tahm Kench seni dinlemesine izin verirsen kaybedersin. Mesela Tahm Kench'i yakından dövemezsin. Uzaktan vurman lazım yaratığa. Allah Allah. Oğlum.
Vallahi bak bu dediğim mantıkların hangisi yanlış? Hangisi yanlış? Bak bana bir tane gelin deyin ki Hakan burada yanlış söylüyorsun. Diyemezsiniz çünkü doğru. Allah Allah. Nautilus kocaman çıpası var. O çıpanın range'ine girmeyeceksin. Girersen yenilirsin. Bak çok mantıklı. Çok basit oğlum. Dibinden herkesi durduruyor, slowluyor, stunlıyor falan.
Ya Hakan boşunu sikeyim ya. Nece bir boştur amına koyayım.
Ya oğlum ne boş değil.
Bu nasıl boş lan?
Oğlum doğru söylüyorum. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlarmış. Ben susuyorum amına koyayım.
Ah.
Biraz dinlenelim, benim de dizlerimin bağı çözüldü. Oh.
Başlıyorum o zaman. Başlıyorum o zaman hazırsak.
Başla.
Chat. Hazırsak başlıyorum.
Atlamayı başaramadılar. Ejder'i bıraktı bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe. Gragas'a kaptırdılar. Diğer tarafta Krumel'i almak üzere gidiyorlar. Farfetch'in canı yine azalmış durumda. Cehennem prangasından da çıktı Krumel.
Bir dakika, bu neden bu kadar yüksekten izliyoruz lan?
Diğer tarafta
Abi T C L, yemin ediyorum kuş bakışı izliyoruz. Ben hayatımda LoL'ü bu kadar yüksekten hiçbir region'da izlememiştim chat. Bu kadar yüksekten hiçbir region'da yok bu arada.
yalnız Mojito skoruyla cevap verecek orada Aurora.
Aynen hem burayı görüyoruz hem burayı görüyoruz.
Hem Ejder'i almayı başardılar hem de birebir bir skor değişimi yaşayacaklar.
Oğlum iki tane fight var da norm ya bazen şey yapıyorlar.
Kime gidecek? Holy Phoenix'e gidecek.
Ayrı bir pencere açıp
Bu arada bu
Krumel'in kaçtığı yerde onu bekliyordu.
gösteriyorlar onu sol altta falan da bizde öyle yapmıyorlar pek.
arada üst tarafta Azir üst koridoru ittiriyor.
Evet, bu arada üst koridorda neredeyse inhibitör kulesine kadar girdiğini görüyoruz Blue'nun. Ama burada inhibitör kulesini kaybetse bile Aurora bence fena bir takas yapmadı.
Burayı...
Şimdi üst koridorda geri dönüşleri engelleme işinde başarılı oldu bu arada bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe.
Pencere açmaları daha güzel olur bence göz zevki için.
Yalnız orada Azir bir de inhibitör alırsa işin rengi değişebilir.
Of, Elramir çok iyi girdi.
Şimdi Irit düşecek. Patlayan fıçı orada Farfetch'in alınması için yeterli değil. Holy de oradan sıçrayla çıkıyor ve Blue'ya bu inhibitörü alacak. Ve şimdi Baron'a başlayacaklar.
Abi
Tabii baskı noktasını üst koridordan bir kere inhibitörü alarak kurdular.
ha mesela Kaan
Ha
Krumel geri
durdursana bak burada geri
mesela Hakan durduruyoruz.
döndü. Işınlanla beraber buraya katılabilir. bin dokuz yüz yedi Fener
geri al geri al mesela Azir'in topa vurduğu yere baksana.
Azir'in tapa vurduğu yer.
Aha, Azir inhib alıyor yukarıda.
baskı noktası için güçleri engel
Tamam.
Bak normalde
inhibitör kulesini kaybetmesi
Hmm.
normalde Aurora tarafı abi Tahm Kench'i varken şu Azir'in River çizgisini geçtiği an Azir'i öldürmeleri gerekiyor, tamam mı?
Ama Drake de Drake var yani.
Ama hayır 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 Drake değil. Bak oyunda çok fazla oluyor bu durum. Bu Drake'i geç, tamam mı? Öncesinde kesmeleri lazım. Azir öncesinde de pushluyor. Replay'de göstermemişler. Normalde Tahm Kench'le hep arkasından çıkıp öldürmeleri lazım ama korktukları için öldüremiyorlar.
Onu ben de düşünüyorum. Tahm Kench de böyle side lane'e gidip şurada Blue'yu kesmek mantıklı da. Yani Drake Hakan, Fenerbahçe bu Drake'i alırsa.
Hayır oğlum Drake değil. Bu konu hakkında söylemiyorum. Öncesinde göstermemişler zaten. Bir ton pozisyon oluyor. River'ı geçip ittirdi. Zaten farmına baksana Azir'in. Side lane'den kastı bu kadar. Adamın bu kadar side lane'e gidip ittirememesi lazımdı Tahm Kench varken.
Ya bak şimdi ama şöyle düşün. Fenerbahçe diyor ki burada abi zaten bir tane Drake var. Bir de top.
Lan Ejder hakkında konuşmuyorum burada, genel konuşuyorum konuşma ya.
Lan ne hakkında konuşuyorsun amına kodum? Ne hakkında konuş?
Lan adamın genel genel Aurora'nın yapmadığı bir şey hakkında konuşuyorum.
Ne yapmıyor bu Aurora abi, anlat. Dinliyoruz.
Oğlum yapmadığı şey River'ı, Azir River'ı rahat rahat geçip pushlayabiliyor.
Tamam. Azir pushlasın.
Adamlar çünkü ya burada ya nereye yeniyordun amına koyayım?
Ya siktir git ama. Biz o yüzden yeniyorduk sizi ama. Ben Tahm Kench alıp götünü dilliyordum senin her oyun.
Salak mısın ya?
Siktir git. Bak Kuru versus Vayas hepsinde siktik sizi amına koyayım.
<laughs> Oğlum siktir git.
Tahm Kench alıp hep siktim seni amına koyayım.
Ya nereye siktin?
Bak amına koyayım.
Sen bana oğlum ben işte kupayı kaldırırken sen işte şöyle yapıyor olacaksın falan yazıyordun client'tan. Ben de diyorum ki sana bak, oyun hakkında şu maçın analizini yapıyoruz biz.
Ee evet.
Bak şimdi Azir buradan bak lan Azir ar
Ben de maç hakkında konuşuyorum, anlamıyorsun amına koyayım. Ben bu pozisyon hakkında konuşmuyorum. Oyunun geneli hakkında konuşuyorum. Evet şu an yaptıkları okey.
Lan ben de oyunun geneli hakkında konuşuyorum. Oyunun geneli zaten bak Azir yukarıdan pushlarken adamlar Drake alıyor.
Ha.
Adamlar Drake'e gidiyor. Adam Aurora diyor diyor ki hmm, Azir'e mi gideyim Drake'e mi gideyim? İki tane karar verdirtmesi lazım, anladın mı? Adamlar da Drake'i tutmaya çalışıyor bu süreçte.
Evet haklısın.
Full maçı mı?
Ben diyorum ki ben oyunun genelinde Azir o içe, oyunda bir objektif yokken side lane'lere gidip ittirmeye devam ediyordu, tamam mı?
Tamam.
Bunu yapmaması gerekiyordu normalde. Tahm Kench'in her seferinde onu dillemesi lazımdı sağa solda. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Adamın yüz C S fark açmış Blue side lane'e gide gide. O oyunda Tahm Kench var. Bu kadar. Bak bitti.
Tamam o zaman full maçı iz- full maçtan bir kesit açayım sana, tamam mı? Ona senin dediğin kısma bakalım. Bak bu ikinci oyun.
Bak
Tam senin dediğin Drake dakikalarına bakacağız. Sen diyorsun ki Azir side lane'e gidiyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor, bakalım.
abi.
Bak chat.
Dakika on sekizi aç mesela. Dakika on dokuzu falan.
Dakika on dokuz. Dakika on dokuz diyeyim.
He.
Buralarda pause'lu. Bu maçlarda full pause mu oldu ya böyle sürekli? Hakan haklı mı? Nasıl? Bak şimdi arkadaşlar.
Nasıl, nasıl haklı? De-, nasıl haklı değilim ki? Mantıksız bir şey söylesem söyle amına koyayım.
<laughs> Kendini <laughs> Oğlum adam kendi haklı olduğuna inanamadı amına koyayım.
İnanmadı haklı olduğuna, yok artık.
Hayır oğlum öyle değil. Haklıyım tabii oğlum. Yani sen nasıl bunu diyebiliyorsun yani?
Oğlum bak Drake var.
Ona şaşırdım.
Tamam Drake kısmına bakalım Hakan. Drake kısmına bakalım. Sen diyorsun ki Azir side lane'e gittiğinde Tahm Kench'te sürekli Aurora'nın öldürmesi lazım diyorsun değil mi?
Evet.
Kalan bir başka isim de orta koridorda Blue'ydu.
Tamam bakıyoruz.
Şimdi Krumel oraya yaklaşıyor.
Mid game'de yapabilirlerdi sürekli.
Bakıyoruz abi ileri oyun çok az, çok yavaş yükleniyor ya.
Almaktan ziyade Ejder'e seyahat etmekti. Karşılığında bir kaos fırtınası beklemiş burası.
Oğlum şunu gıdım gıdım sarmasana.
Onlar için de kötü bir ödül değil.
Dakika on altı, on yedi, on sekizi falan açıyor.
Fenerbahçe'nin lehine bir takasa dönüştü çünkü onlar canlarının daha fazlasını koruyabildiği için geri dönmek zorunda kalmadan rakibin orta koridor ikinci kulesini almayı başardılar.
Bak bir dahaki Drake.
Şimdi daha ejderi vadide şu ana kadar çıkan her iki ejderi de bin dokuz yüz Fenerbahçe almayı başarmıştı.
Oyunu yarım saattir ilerletiyoruz. Azir'in bir kere side lane'e gittiğini görmedim bu arada.
Yalnız bu geri dönmeyiş onlara bir kule kazandırmış olsa da Farfetch ve Blue'nun mana değerleri oldukça e, sıkıntıda yine.
Gidecek şimdi birazdan. Allah Allah.
O zaman burayı da sardım ileri.
Kesinlikle öyle.
Burayı izledik zaten.
İlerisinden bahsediyorum ben zaten.
Tamam bakıyoruz.
Bak Ejder'den öncesi. Bundan sonraki Ejder'in öncesine gel.
Tamam. üç dakikası var Ejder'in abi. üç dakika bir bakalım Azir ne yapmış.
Rakip ormanın kırmızı güçlendirmenin olduğu tarafında tamamen bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe pozisyon üstünlüğü var yalnız.
Bak.
Işınlan geliyor oraya. Bu ışınlanın takip etmesi ne kadar kolay olacak. Black bu arada Bard ultisiyle beraber bir savunma yarattı orada.
Tamam, Azir'i koruyorlar bak Hakan.
Şimdi Mojito'yu korumayı başardı Black. Yani bunu bir tabii
Mojito koruyor.
Böyle bir setup mı var? Bu ne la?
nişancı e, ışınlan
Ne?
Aurora ne yapıyor oğlum?
olduğunun farkına ben pek erken varamadım. Bu yaratmaktan ziyade minyon dalgasını ulaşmak ya da olması en
Koru yok. Bunu korumana gerek yok ki. Böyle engage yaparlarsa korumana gerek yok zaten.
Nasıl yok ya?
azından hatta
A D carry
Tamam, biraz daha ileri.
burada ancak coşku alabilmiş.
Biraz daha ileri sarıyoruz. Bak Azir benim dediğim şey olmuyor mu sence şu an Hakan?
Ejderi bırakmak ama bu ejderle yapılacak savaşta ihtimaller nispeten sınırlı olacak rakibine kıyasla.
Azir burada yukarıda bekliyor. Hiç kendini göstermiyor. Bekliyor ki Drake çıksın ben buradan ittireyim işte. Tahm Kench burada gidip kesemez.
Şu anı bitirdi en azından Black. Bu onlar adına fena olmayan bir haber.
kan kesemez.
Bir de tabii bitirmesini
Bak kesemez abi. Şimdi otuz saniye verin.
İleri sar, ileri sar.
Tamam, ileri geliyoruz otuz saniye zaten.
mavi güçlendirmeyi bir kez <laughs> daha Elramir kendi mavisinde oyun göremedi.
Bak Azir kendini göstermiyor ki side lane'de. Drake var yirmi saniye. Şu an gösterebilir. Şu an der ki Azir kafasında bana gelirlerse bizim takım Drake alır der.
Ve orta var.
Gidemezler Azir'e. Şu an Azir...
Değildi o o zaman.
Özellikle orta koridorda görüyoruz.
Bu maç değildi o zaman.
Tamamen bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'de görüş üstünlüğü tamamen onlarda.
Nasıl bu maç değil ya?
Şimdi Sparks bıraktı.
Oğlum hep aynı hero'ları oynuyorlar zaten. Ben maçları karıştırmışım.
Sparks sıçrayı kullanarak son anda uzaklaşıyor oradan.
Her maç Tahm Kench var mı?
Krumel de burada bir hasar almış sanırım Eşyalardan
Ha var. Her maç hazır da var neredeyse.
Tamam, saldık o zaman bunu, buradan devam abi. Bak tam aynı yerdeyiz. Azir buradan ittiriyor chat. Chat buradan...
Oğlum ama bir şey değil mi? Blue bayağı zekiymiş lan bu arada.
Lan. Abi.
Çok iyi oynamış oğlum Blue. Hiç hata yapmamış map'te. Ya hala haklıyım bu arada.
Nasıl?
Hala haklıyım bu arada ama
Nasıl oğlum?
Blue zekilik yapmış yani.
Kendini göstermiyor adam. Safe duruyor. Zekilik değil. Direkt böyle oyun bilgisi. Kendini göstermiyor adam. Diyor ki Drake çıksın. Abi, takım Drake'e gidecek. Ben kendimi göstermeyeyim diyor. Bakalım devam edelim.
Ya Kaan sen sürekli split push yapıp ölen adamsın bak.
durumda cehennem prangasından Krumel diğer taraftan da skoruyla cevap verecek orada Aurora.
Fazla yorum yapma, hadi devam et. Hadi. Hadi.
Hem ejderi almayı başardılar.
Hadi hadi devam ediyoruz.
Hadi.
Oğlum split push yapıyoruz biliyoruz işte. Yukarıda kendini göstermiyorsun. Objektif çıkmasını bekliyorsun. Objektif çıkmasına yakın bir yardırıyorsun yukarıdan. Adamlar diyor ki objektife mi gidelim bunu mu tutalım diyor.
Hem de birebir bir skor değişikliği yaşayacaklar.
Bak adam yarıyor şu an.
Kime gidecek? Holy Phoenix'e gidecek.
Drake var.
Bu arada kaçtı geldi.
Drake'i
Ama
Bu
alırlarken taptan yarılıyor.
haklısın amına koyayım.
arada üst tarafta Azir
Tamamlar haklısın lan.
<laughs> Tamam bir şey demiyorum.
Oğlum en iyi sensin lan, sus lan.
üst koridorda neredeyse inhibitör kulesini kaybettiğini görüyoruz Blue'nun.
Lan tamam bir şey demiyorum amına koyayım.
Ben genel bir bilgi verdim Allah Allah.
Ama burada inhibitör kulesini kaybetse bile Aurora bence fena bir takas yapmadı. Şimdi üst koridorda geri dönüşleri engelleme işinde başarılı oldu bu arada bin dokuz yüz
Bir anda genel bilgiye dönüştü mevzu.
<laughs> Ya peki Blake'in
yedi Fenerbahçe. Yalnız orada Azir bir de inhibitör alırsa
Ney?
o kafasında şeyle olan Varus'a ulti atması ne? Ne bekliyordu?
Kafasında şey olan Varus'a mı ulti atıyor?
Ha, Edge of Night olan Varus'a ulti sallıyor bak. Ah elimden kaçtı yapıyor bak.
geri dönüşleri engelleme işinde başarılı oldu bu arada bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe.
Ay elimden kaçtı. Geri al.
Yalnız orada Azir
Hayır lan. Aa, dur bakayım.
Geri al, geri geri. Birazcık daha geri al amına koyayım.
Tamam gerideyiz oğlum.
Burada değil amına
Ama burada inhibitör
La
koyayım ya.
kulesini kaybetse bile Aurora ben
adamın oku var işte.
Lan bura bura bak. Bak elinden kaçıyor şimdi bak.
Evet gördüm.
Bak ay elimden kaçtı.
Oğlum bak şurada şu tarafa atsa Farfetch'e ve orada bir tane daha adam var. Kim olan? Hirit'e atsa yemin ediyorum kesecekler.
De fena bir takas yapmadı.
Haksız mıyım? Haklıyız yine.
Şimdi üst koridorda
Burada Hirit'e ok gelse ölmüş.
geri dönüşleri
Varus'ta Edge of Night var. Hakan doğru diyor. Varus'a niye atıyorsun?
engelleme işinde başarılı oldu bu arada bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe.
Önce W attı diyor da W range'de değildi ki amına koyayım.
Yalnız orada Azir bir de inhibitör alırsa işin rengi değişebilir.
W atması, bunu düşünmüş olması bir şey ifade etmiyor ki W'yu
Şimdi Hirit düşecek.
Tamam yine
Patlayan füze orada
tutturamaması.
kesmişler zaten. Ultiyi nereye attığının bir önemi yok.
Farfetch'in alınması için yeterli değil. Holy de oradan sıçrayla çıkıyor ve Blue'ya bu inhibitörü alacak.
Taptan yarıyor.
Ve şimdi Baron'a başlayacaklar. Tabii baskı noktasını üst koridordan bir kere inhibitörü alarak kurdular. Krumel geri döndü. Işınlan'la beraber buraya katılabilir.
Oğlum bu baron riskli baron değil mi ya?
bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe bakalım ne kadar ısrarcı olacak.
Oğlum bu güzelmiş bayağı lan.
Arka tarafta iyi bir görüşleri var. Bu arada Deşenok Elramir'i isabet etti.
Bu baron Bu baron riskli baron abi.
altı bin cana kadar düştü. Yalnız Aurora bunu görebiliyor.
Jungle Elramir yaşıyor.
Şimdi Varus ultisi geldi. Gragas o Varus ultisinden çıkarttı.
Viktor geliyor.
Şimdi büyülü Kristal Ok Mojito'yu tutuyor. Şu anda sersemlemiş durumda. Elramir yüzde elli yüzde elli oynayacak mı? Blue içeri girmeye çalışıyor. Hirit içeri girmeye çalışıyor ama çekim alanı o kadar güzel geldi ki aynı güzellikte bir kaos fırtınası.
Aha.
Ve Aurora rakibinin baron denemesini savuşturmayı başarıyor.
Tamam durdurdular baronu.
Victor'un alan kontrolüne ne kadar teşekkür etseler azdır.
Alan kontrolü hem de çifte alan kontrolü. Biri yerine mıhlıyor, biri yukarıdan şimşek yağdırıyor.
E tekrar baron abi.
Yalnız geri dönüş animasyonları tamamlandı. Bir de üst koridordan çok büyük bir minyon dalgasının geldiğini gören bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe tekrardan Baron'da ikinci round için yedi bin cana kadar düştü ve Elramir çok çok uzakta.
Elramir niye bu kadar uzaklaştı abi barondan?
Bu sefer Krumel'in kaos fırtınası da yok.
Elramir nereye gittin?
Kaan Kural.
Evet, evet sadece
Blade'de
Aa!
Tahm Kench'in yanında dursaydı hiçbir şey olmayacaktı da garip.
Aa Elramir'e tur attırmış oğlum Bard. Baksana.
Ha. Bir de bitiriyorlar şu an, burstluyorlar.
Yalnız geri dönüş tamamlandı. Bir de üst koridordan çok büyük bir minyon dalgasının geldiğini gören bin dokuz
Korkunç yemin ediyorum.
Oğlum adamı zonluyorlar buradan.
yüz yedi Fenerbahçe tekrardan
Oğlum ama ben Doğan abiyle konuştum, çok heyecanlılar diyordu Doğan abi.
Heyecanlılardır oğlum zaten.
Baron'da ikinci round için yedi bin cana kadar düştü ve Elramir çok çok uzakta.
Elramir, Elramir gitti barondan.
Bu sefer Krumel'in kaos fırtınası da yok. Kaan Kural.
Ultilere bakıyoruz. Gragas'ın ultisi var.
Blade'de ultisi yok ve bu Baron bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'nin olacak.
Başka hiçbir şey yok. Çok kötü oldu.
Sette kalıyor. Spars da bu arada içeri gitti. Spars'ı da alacaklar. En azından karşında Blue'yu almayı başarıyor bu arada Aurora. Ama alabilecekleri sadece bu kadar.
Oğlum Medli yapar lan orada bir şeyler.
Farfetch arkaya doğru gitti. Elramir sersemletemedi. Krumel sersemletti. Medli yalnız arka tarafta Holy ile birebir yapıyor.
Oha. Damage'e bak.
Medli bu skoru rahatlıkla alacaktır. Holy'e ulti tutturacak mı? Ultisi var mı? Ultisi bekleme süresindeymiş. Düzeltiyorum kendimi hemen. Hirit'e gitmeye çalışacak ama başarılı olamayacak.
Tamam.
Büyülü Kristal Ok bu arada Hirit'e tuttu. En azından bir Hirit skoru almak isteyeceklerdir muhtemelen.
Oğlum Kurumele tuttuğu açıyı görsen kafayı yersin ya.
Ham yapabilecek mi yalnız Bart'tan güzel ulti. üç kişiyi birden orada altına
Varus.
Oğlum bu nasıl maç lan?
çevirdi. Daha ejderini Blue diğer tarafta almayı sürdürüyor. Hirit alabilecekler mi? Hirit skoru sonunda Gragas'ta kaldı.
Bak Kore'den gidiyorsun, bilmem kaç bin dolar veriyorsun.
Mojito herkesin içinde yalnız. Krumel ters taraftan geliyor.
Ejderha öncesi yakalanıp ölüyor.
Hirit mi?
Ha.
Evet. Haklısın. Sizce chat bu Hirit import slotunu böyle harbiden hak ediyor mu ya? Böyle eskiden Ruin Muin vardı. Okeydi böyle. Bayağı hani Word'tu, anladınız mı? Direkt böyle Ruin var burada. Top lane'imiz sikecek şimdi diyebiliyordunuz böyle. Şimdi mesela Hirit'e o güven var mı? Yok. Evet.
Ya ben ya mesela Hirit Ruin seviyesiyle alakası yok mesela. Ruin çok daha iyiydi de.
Ne?
Ben para şey dengesi olarak Türk koyardım yani ama Fenerbahçe'nin çok parası vardır herhalde. Koskoca Fenerbahçe verir yani.
Evet, bir de şeyi merak ediyorum. Hirit mesela Koreli bir tane Türk alıp böyle beş Türk olsalarmış çok daha solid durmuyor muymuş iletişim açısından falan da daha iyiymiş. Devam ediyoruz neyse.
Burada Blue'nun henüz olmadığını hatırlatalım. Farfetch yalnız başına çekim alanının içinde kaldı. dörde bir var orada. beşe bir var hatta, Farfetch'i de alacaklar.
Türkiye'yi eşyasını bitirdi.
Dur şarkı değişelim.
Blue şimdi oraya ışık hızında geliyor ve Evramir'i yakaladı. Evramir Zonya'sını kullanıyor. Spars takım arkadaşını kurtarmaya çalıştı ama o da orada gereğinden fazla zaman harcadı. Şimdi bir ulti gelir mi Black'ten? Büyülü Kristal Ok Mojito'yu tuttu.
Of.
Ama hasar var mı asıl soru o.
Oğlum Azir amma çok vuruyor lan.
Oğlum Blue ne yapıyor lan?
Balyoz gibi o hasarın büyük kısmını engelledi. Medli herkesin arkasında Kaos Fırtınası. Çok ciddi bir fark yarattı.
Oğlum Blue
Blue Mısır tanrısı gibi saplıyor herkese valla.
Black arkada Blue.
Blue direkt kend burayı taşımış.
Sapla oğlum.
Blue bak Blue direkt A D carry'i bu cana indirip sonra daha hiç kimse dokunmadan adam solo tek başına bot lane'i kesiyor chat.
Asıl soru o. Balyoz gibi o hasarın büyük kısmını engelledi. Medli
Tek başına adam. Tek başına almış Azir'i Shurima diye dalmış, ikisini öldürüyor.
herkesin arkasında Kaos Fırtınası. Çok ciddi bir fark yarattı.
Kruimel de anca geriden lazer at.
Black arkada Blue'ya düştü.
Azir niye çok güçlü biliyor musun?
Blue attığı ışınlanın ardından skorları
Niye?
Oyuna çünkü fazladan adamlar sokuyor oğlum.
arka arkaya dizmeye devam ediyor.
Kendi savaşmıyor ki. Delikanlı olsa kendi savaşır.
Ölüm sürelerine bakın. Ama Ashe de yokken çok zor
Asker
Çok güçlü oğlum.
savaşıyor.
çıkartıyor.
Ve Krumel'le Medli bu arada bir savunma kurmaya çalışıyor.
Tabii oğlum.
Yalnız Krumel'in başı dertte. Şimdi Farfetch oradan geçidini açtı. Medli girecek mi oradan? Medli'nin kendine ait bir geçidi var ama orada Kozmik Bağ yerine sabitledi.
Boş yazanlar bilmiyor bu oyunu ya.
Bu arada iki bin canda Baron.
Of.
Baron'u alıyorlar. Diğer tarafta dikkatli atan bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe.
Of.
Hem inhibitörü hem Baron'u aldı.
Oğlum Holy'nin basic ataklar da bar bar vuruyor yalnız. Lethality falan ama normal vuruşları da hayvan gibi vuruyor.
Ve burada hem koruyucu meleği hem de canını kaybederse Hirit bu yaylım ateşi tutmadı. Aatrox buradan çıkmayı başarıyor Kaan Kural. İnanılmaz bir akıl oyunu.
İnanılmaz bir akıl oyunu ve küçük bir dünya turu.
Medley
Medli bu arada yakalanmış diğer tarafta Spars en azından takım arkadaşını kurtarıyor ama kendi canından olacak.
Oğlum Medley
Kayış gibi bile aktifleştiremedi. Blue
şeyi bilmiyorum mesela. Bu, bu maçı sonucu biliyorum da bu maçı kim kazanıyor bilmiyorum.
şu anda içeri giriyor. Yalnız hiçbir takım arkadaşı yanında değil.
Fener kazanıyor gibi.
Blue'nun başı dertte ama Blue'nun
Bak Closer geldi abi çaktırmadan. Can, Azir niye güçlü? Anlatsana kardeşim. Azir niye güçlü?
Can bize anlat abi. Azir niye güçlü? Bence o kadar da güçlü değil. Blue Victor oynasa Victor da güçlü olurdu bence.
Yok ya, Azir güçlü.
Valla.
Ha neden güçlü ama?
Ama Blue iyi oyuncu yani.
Peki Blue Victor oynasa Victor o kadar güçlü olmuyor mu?
Kanka çünkü sürekli push alıyor. Bence ya Krumel'i çok tanımıyorum da Blue daha iyidir yani.
Hmm. Yani tamam Azir ya anlat sen Can, anlat abi bize.
Can özele bak.
<laughs> Bakayım. Neyi anlatayım?
Oyuna gece gireceğim.
Senin editörle alakalı bir şey yazma ya.
Oyuna gece gireceğim abi.
Oğlum şeyi anlat. Azir niye güçlü?
Neyi?
Azir.
Azir niye mi güçlü?
Kanka çünkü Azir'in askerleri var.
Ha?
Tek başına savaşmıyor ondan.
<laughs> İşte bu. <laughs> Oğlum görüyorsunuz değil mi? <laughs>
Özelden yazmadı Hakan beyler. Bunu ben düşündüm.
M- Masal Bahçe, Masal Bahçe duosu oldu burada ya.
Oğlum kaldınız öyle. Nargile kankam beni satar mı lan ha? Şerefsizler.
Can anlat abi, bu İzledin mi bu arada maçları sen bugün?
<laughs>
İzlemedim.
Hiçbirini izlemedin mi?
Sadece sonucu biliyorum. Yok izlemedim.
Ha.
Ye- yeni uyandım ben.
Ben diyorum ki bu oyunu Azir direkt solo carry atmış. Solo. Tek başına. Şuradaki pozisyonda da yine adam solo carry'liyor gibi ge- geliyor bana şu ana kadar.
İçeri girdi yalnız hiçbir takım arkadaşı yanında değil. Blue'nun başı da.
Adam nasıl tek atıyor lan? Bir tane böyle Shurima'nın halayı kalkanını yiyor.
Blue şu anda içeri girdi yalnız hiçbir takım
Arada tek yiyen kim abi?
arkadaşı
O da Blue işte. <clears throat>
yanında değil.
Tamam, eşmiş.
Blue'nun başı dertte ama Blue'nun hasarı oldukça fazla. Medley geri dönüş skoru olarak Blue'yu belki aldı ama önce koruyucu meleğe girecek, sonra canından olacak.
Bu Medley'nin Urgot'u nasıl fed sürekli?
bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe yarı final serisinde
Abi bence adam iyi oynuyor Urgot'u.
Ben Urgot güçsüz ama nasıl oluyor anlamıyorum.
O kadar güçsüz güçsüz mü dedin bu arada? Bence güçsüz değil ya.
Hı hı.
Aatrox'a karşı falan okey olması lazım. Aatrox sürekli böyle belli bir range'den...
Kimse oynamıyor ki ama.
Oğlum T R, T R'de de mesela kimse oynamıyorken Broken Blade oynuyordu Can.
Kimse oynamıyor dünyada. <laughs>
Sizin takımda oynuyordu ya oğlum. Ben Ornn alıyordum. Broken Blade gidiyordu.
Medley sıradaki Broken Blade mi?
Sıradaki böyle şey Broken Blade. Böyle Turkish Broken Blade olsun abi Medley. Can, Milyoner'i
Tamam.
durumu bir bire getiriyor.
izledin mi bu arada?
İzledim.
Ne düşünüyorsun abi Milyoner hakkında?
Rezalet.
Oğlum nasıl rezalet lan?
<laughs> Yemin ediyorum rezalet.
Allah Allah.
Oğlum ama bak şimdi güzel bir anı olarak kalmadı mı? İki yıl sonra izleyip yarılmayacağım mı bunu?
Evet bayağı iyi.
Ben böyle yıllar geçecek, açacağım abi, götümle gülmeye devam edeceğim
Her türlü word yani.
Kaan
Kaan se-
ya.
sana
senin de katılman lazım bu arada.
Beni almıyorlar ki.
bir saniye bir saniye. Size bir
Nasıl
Ha.
şey diyeceğim.
almıyorlar?
kırk haramilerle şeyin ortak bölümü varmış. O bölümde neydi işte o?
Neyin lan?
Ya Hakan sus ya.
A, Cin'in ortak bölümü var işte kırk haramilerle Cin'in. Ee, o bölümde açılsam açıl diyerek okşuyor şeyi.
Kanka o zaman dava aç de ki ben bu soruyu doğru bilmişim de kanıtı ver. Ya- ya- yarışmaya yarışmaya devam et oradan.
Gerçekten boş değil bu arada. Öyle bir bölüm var.
Abi peki şeye ne diyorsunuz?
Diğer soruda eğlenirsin.
Televizyonlarda böyle Kırk Haramilerle Alaaddin falan oynadı böyle o programdan sonra. Bu tesadüf değil mi? Tamamen.
Vallahi tesadüf olduğuna inanmıyorum ben artık hiçbir şeyin ya.
Ya bence değil ya. Nasıl tesadüf?
Oğlum bir...
Ertesi gün şey oynatıyor, Alaaddin oynatıyorlar televizyonda.
Tesadüf.
Çok saçma oğlum.
Tesadüf abi. Neyse şu maçı bitirelim mi? Çok az kaldı zaten.
Ve serinin heyecanı bir tık daha artıyor.
Seriye eşitlik. Hala Maddi'yi düşüremediler ama Farfetch Bard'la harika oyunlar yapmayı sürdürüyor.
Bu maç nasıl bu neyse.
Maddi skoru da geldi. Buraya kadar skoru ve Fenerbahçe
Bu maç
Can, bir sonraki maçın draftı hakkında konuş kardeşim ya.
yarı final seriyi bir bir.
Merak ediyorum yorumlarını.
mid, mid lane difference var bu maçta bir tık ya ama mid'de de çok gank aldı.
Tamam. Ben ben bu serinin beş maça nasıl uzadığını anlamadım. Fenerbahçe daha güçlü değil mi kadro anlamında?
Ama şöyle şöyle bir şey var. Evden oynandığı için böyle veteran olmanın veya bir mesela Holy Phoenix adam veteran, on yıldır sahnede oynuyor. Şu an karşısındaki Black yeni böyle yeni bir oyuncu ama adam böyle sahnede oynamıyor. Evdeki rahatlığıyla oynuyor. Heyecan yapmıyor, anladın mı? Onun avantajı gidiyor Fener'de. Ya mesela